Duvar kağıdı veriyorum, çek. Böyle bir Ronaldo duvar kağıdımız var. Böyle bir Ronaldo kağıdımız da, duvar kağıdımız da var. İsteyen alabilir buradan. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Çok güzel bu. Aha, bir tane de burada var. Çok güzel bu ya. İsteyen bunu da alabilir. Bu da güzel ha. Burada da bir tane var arkadaşlar. Güzel ya. Arkadaşlar bu da güzel değil mi? Bu çok güzel. Ben bunu var ya duvar kağıdı yapacağım. Ve arkadaşlar bir tane de burada var. Çok iyi. Ve arkadaşlar bir tane de burada var Messi ile. Aha, bir tane daha buldum. Mük bu. Bunu S S'leyelim. Tamam. Arkadaşlar buradan seçelim bir tane. Bu son olmasın. Bir tane daha seçelim. Bu da iyi. Alan alsın. Ya arkadaşlar en iyisini buldum. Bakın bu Blandor. Bu da Ronaldo buraya bakıyor. Kalbine koymuş elini. En iyisi bu. Arkadaşlar bunu da S S'leyelim. Bunu sonra yapacağım ben. Uf. Bu da güzel. Bunu da S S'leyelim. S S tam da ayaklarının altına. Ve arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. En beğendiğin hangisi derseniz ben şunu seçtim. Vallahi buna S S'i basar mı?